Merhabalar. Bugün sizlere After Effects'in temel mekaniklerini göstereceğim. Eğer bir hata yaparsam affola. Yani hatırladığım kadar göstermeye çalışacağım. Zaten bir eksiğim varsa bunu yorumlarda belirtin. Şimdi ayarlarımız bu şekilde. Ben F P S'i değiştirdim. Bir dakika. Bir daha şey yapalım. Detaylı göstereyim. Buradan boyutunu ayarlıyorsunuz. Buradan custom yapıyorsunuz. Buradan da ne kadar saniye yapacağınızı şey yapıyorsunuz. Buradan bunu normal olmaz diye bir on dakikaya alın. on dakikaya almanızın sebebi işte klipleriniz, kliplerinizin ne kadar büyük olduğunu bilemezsiniz belki. Bir komplarınız varsa onun için işe yarar. Anladınız siz işte. Şimdi ben buraya herhangi bir klibimi atıyorum. Bunu atayım mesela. Bunu nasıl ekrana sığdıracağız diye sorarsanız S, S'ye basıyoruz. Burada bir scale diye bir şey çıktı. Bunun üst üzerine tıklıyoruz ve boyutunu ayarlıyoruz. Mesela yüz, yüz otuz üç yaptım. Biraz büyüdü. Peki bunu elle kontrol etmek için basılı tutuyoruz. Buna sağ böyle şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi yaptığınız bir işlemi geri almak istiyorsanız kontrol Z tuşlarına basıyorsunuz ve o işlemi geri alıyor. Eğer bir şeyi yanlış yaptıysanız. Eğer videonuzu yani katmanızı çoğaltmak istiyorsanız kontrol D tuşlarına basacaksınız. Yani aklıma gelen şu an bu. Bunlar. Şimdi biz kliplerimizi seçelim ilk önce. Yavaşlatma ayarları falan, onları da göstereceğim. İşte ne bileyim watermark falan, onları da göstereceğim. Yüzünün olduğu bir tane klip bulabilsem Edin Dzeko'nun. Pardon, elim mikrofona değdi. Bu arada mikrofondan cı-, cızırtı geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Yakın zamanda daha iyi bir mikrofon almaya çalışacağım.
Bir şey kesmek için mesela ben bu, bu kes bu kesme işlemini C T R L Shift D'ye basarak yaptım. Başka yöntemler var ama onlar da daha zor yöntemler. Direkt işte kırmızı diyerek C T R L Shift D'ye basarak bunu halledebilirsiniz. Ben bunları rastgele klipleri ayarlayacağım. Bir şeyi silmek için de direkt zaten D L T tuşuna basıyorsunuz, bitiyor. O kolay. Buradan zaten hızlı yapacağım. Son bir kere daha ekleyeyim. Tamam. Delete'e basabiliriz. Şimdi sadece bu alanı exportlama, export, renderlamak istiyorsanız ilk önce klibinizi böyle bir şey yapın. Bir daraltın. Daraltın dediğim, klibinizin hepsine bakmak için bunu en sola kadar getiriyorsunuz. Buradan işte ne kadarına bakmak istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buradan var ama buradan daha kolay bana göre. Ben buradan yapıyorum. Şimdi burada bir ok var. Bu oku böyle kaydetmek, yani renderlamak istediğiniz yere kadar getiriyorsunuz. Buradan buna sağ tıklıyorsunuz. Trim Comp to Work Area var. Buna tıklıyorsunuz ve artık bu şekilde oluyor. Daha ben hata yapmışım orada. Bunu düzelteyim. Tamamdır. Şeklimiz saniyesi de fena değil. Şimdi kliplerimize nasıl yavaşlatma işlemi uygulayacağız bunu göstereceğim. Ama göstermeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bir de D C sunucumuza lütfen <laughs> katılır mısın, yani bunlarda hiç iyi değilim. D C sunucumuzun linki altta var. Zaten kanalımızın açıklama kısmında da var. Şimdi time'a geliyorsunuz. Time stretch. Benim önerdiğim iki yüz elli. Seçtiniz. Şimdi buradan Pixel Motion'a, pardon, Frame Blending'den Pixel Motion'a tıklıyorsunuz ve buradan yavaşlatma ayarı seçiliyor. Tabii ki de bu klibinizin kalitesine de bağlı olarak değişebilir. Bağlı olarak değişebilir. Şimdi tekrar buradan C T R L Shift'e basıyoruz. Diğer şeyleri siliyoruz.
Peki shake nasıl eklenir onu göstereceğim. Buradan herhangi bir shake zaten prez, presetlerine falan nasıl atıldığını başka videoda gösteririm artık. Mavi çubuk şunun başında olmalı. Mesela ben bunu atmak istiyorum diyelim. Şunun başında olmalı, yoksa olmuyor. Ortadaysa bak bu mavi çubuk neredeyse shake'in başladığı yer oradan başlıyor. Örnek gösterelim. Tıkladık. Tabi videoda olduğumuz için biraz uzun sürüyor. Kusura bakmayın. Bakın shake buradan başlıyor. Buralara ilerlemiyor. O yüzden sizin yani ilerliyor da zamanı ayrıştıramıyor kendine. Sizin o yüzden buraya sürükleyin abi. Direkt hiç hiç riske atmayın. Buradan başlatın. Buradan en iyi ayarları yakalayacaksınız. Gördünüz bak. Tık oldu hemen. Tabi burada biraz kendinizi profesyonelleşmek, <laughs> profesyonelleştirmek istiyorsanız buradan böyle ayarlarınızı yapabilirsiniz. Kontrol paneli gibi bir şey zaten burası. Efektleri kontrol ettiğiniz panel gibi bir yer. Kontrol Z yapıyorum ben. Peki C C nasıl ekleyeceğiz diye sorarsanız buradan şuraya geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. New kısmı var, Adjustment Layer kısmı var. Buna Adjustment Layer'ı bir kere tıklıyorsunuz. C C indirisi C C diyorsunuz. Buna rastgele bir C C'ye tıklıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi C C'miz çok rahat bir şekilde burada. Bir dakika şunu şuraya alayım. Heh, beni rahatsız etmesin. Şimdi ben bütün kliplerimize bir şey ekleyeyim. Yavaşlatmasıdır, osudur osur ekleyeyim. Şöyle pixel motion. Öyle yapayım ki. Çünkü ön izlemede şey koyacağım. İşte want this gibi bir şey koyacağım. İşte bundan istiyor musunuz falan işte. Anladı, anladınız işte. Time, time stretch. yüz elli. Frame blending, pixel motion.
Tamam. Bu kadar. Şu altta kalan kliplerinizi de hatta silelim onları. Onlar size sorun yaratabilir. Ne bileyim bir şey eklediğinizde size zorluk çıkarabilir. Zamanı ayarlamada şey yapabilir, sıkıntı çıkarabilir. Ama buna ne olmuş? Şöyle yapacağım onu. Bayağı ileri gitmiş o çünkü. Bunu ayarlamam lazım. Tamam. Allah Allah. Dur. Tamam. Sonunda yaptık. Hatta dur. Öyle. Tamam. Bütün kliplerimizi ayarladık. C C'mizi ayarladık. Tabi C C'yi sevmediniz. Bütün efektleri buradan silmek için kontrol tuşuna basılı tutup bunları seçiyorsunuz. Teker teker. Sonra delete'e basıyorsunuz ve C C kalkıyor oradan. Ben bulduğum bir tane C C'yi buradan koyacağım. Tabii ki bedava değil. Bu değil. Bu. Evet. Daha iyi olduğunu düşündüğüm bir C C'yi ekledim. Buradan kendi shake'lerimi ekliyorum. Buradan. Bu bayağı bir süre bir şey değil mi? Bunda bence o shake'in bir kabahati yoktu. Bayağı uzun bir süre. Yani yirmi yedi saniyenin neredeyse yarısını o kapatıyor. Peki müzik nasıl şey yapacaksınız? Ayırt ettireceksiniz. Onu da göstereceğim. Bekleyin. Bir iki yüz on yedinin shake'ini ekleyelim. Tamam. Bitti. Pardon, bunda sıkıntı var. Bazılarında böyle sıkıntı çıkabilir. O yüzden bak fark etmem iyi oldu bunu. Bunu fark etmem iyi oldu. Şunu şuradan sileyim. Heh.
Tamam. Ben yine clip koyalım. Tamam, bakın. Ben sürüklediğim için buna her şey başa geldi. Peki buradan müziği falan nasıl ayarlayacağım diyorsunuz. Müzik süper. Burada mesela Instagram'dan aldığım bir tane müzik. Bunu video olarak yani Instagram'dan bir, bir video aldıysanız bu bu şekilde gelecektir yüzde yüz. Tabii bu bağlantıyı kendi bilgisayarınızda hemen şöyle direkt hiç uğraşmadan M P üç olarak yapabilirsiniz. Demek ki bu bunu bilmiyorsunuz. Buradan hemen şu gö-, göze tıklayarak, eğer bu göze şey yaparsanız, yani burada göz olmazsa gidiyor. Görünmüyor ama sesi var. Sesi kapatmak için de buradan ayarlıyorsunuz. Yani kliplerinizin sesini buradan kapatırken kullanabilirsiniz bunu. Tamam. Şunu, şunu silelim. Her şeyimiz tamam. Watermark'ı nasıl yapacağız peki? Watermark. Şöyle. Videomuz bitti ya, her şey bitti ya. Hepsine şöyle bir şey yapacağız. Precompose yazıyor. Buradan bu iki ay-, ayarı seçeceğiz. Precompose ne yaptı? Hepsini tek bir alana topladı. Buradan new diyeceğiz. Text diyeceğiz. Buradan fontlarınızı ayarlayacaksınız. B F H yazacak. Ben B F H adım olduğu için. Buradan align'dan hepsini ortalayacağız. Caps Lock'a basacağız. Eğer o ayar çıktıysa, o kırmızı uyarı çıktıysa, ekranın siyah olduysa, bunu poz P'ye basarak bunun işte sağda mı olsun solda mı olsun bunu değiştireceksiniz. S'ye basarak boyutunu değiştireceksiniz. Sonra bunu gösterdiğim C T R L D'ye tıklayacaksınız. Sonra şu üstteki seçiliyken flip flop yapacaksınız. Flip flop ne? Flip flop ters döndürüyor videomuzu. Bakın ters dönmüş videomuz. <clears throat> Buradan Lunamate yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunları da precompose yapıyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Bir dakika. Niye olmadı? Tekrardan. Ha. Anladım. Ha, böyle. Non. Allah Allah.
İkisine tıklıyor. Heh, olması lazım. Heh, oldu. Tam şöyle bir yer var. Or- oraya tıklamanız lazım. Buraya kendinize bir watermark ayarı bulmanız lazım. Ben masa üstünden yapıyorum. Siz de preset'ınızı attıysanız oradan yapabilirsiniz. Ben masa üstünde saklıyorum. Zaten bu watermark ayarı bedava gördüğünüz gibi ve watermark'ımız da bitmiş oldu. Lan. Ne neyse videonun sonuna bakarız o şey ayarlarına. Zaten o bir şey ifade etmiyor. O şeyin muhtemelen dandikliğinden kaynaklanıyor. Sizin shake'lerinizde büyük ihtimal öyle bir sorun çıkmayacaktır. Sağlam bir shake bulun, iyi bir shake bulun. Tabii ben shake'leri kafama göre rastgele koyduğum için öyle hatalar olabilir. Dediğim gibi o sizin kendi shake'inizin kalitesine bağlı. Şimdi burada bütün render ayarlarını anlat anlatmaya çalışacağım. Bunları <laughs> bilmiyorum. Yani bunlar sizin, yani bu GIF'e basıyorsun, GIF oluyor. H iki yüz altmış dört bu bizim ilgilendiğimiz yer. Burada bütün her şey var. İşte YouTube'dur, Facebook'tur, Twitter'dır, mobil device'dır. Buradan en yüksek kaliteyi almak istiyorsanız high quality. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela editinizin ortasındasınız. Editinize bakmak istiyorsunuz. Buradan orta bit hızını seçerek hemen renderlayarak editinize bir ön izlenim gibi bir şey yapabilirsiniz. Ben buradan high quality. Buradan direkt boyutunu hiç ayarlamayın, hiç kurcalamayın. Buradan direkt kaynağı eşleştir yapın. Ve burada da zaten bir şey bu yazıdan görünmüyor. yüz doksan beş megabayt olduğunu görüyoruz. Ben videoda olduğum için, hızlı olacağım için bunu seçiyorum. Bakın yedi megabayta mı indi? <laughs> Evet, o kadar indi. Ama kalitesi düşüyor işte. Buradan hemen. Tabii Shake ve C C Water. Pardon, bir dakika bir dakika. Şey göstermeyi unuttum. Bir tanesinin sesini kısın. Ben bunun sesini kıstım mesela. Böyle koyun. Eğer bir tanesinin sesini kısmazsanız baslı gelir. Hatta bayağı baslı gelir. Kulak kanatacak seviyede baslı gelir. Bakın bayağı, bayağı şey eklediğimiz için böyle gözüküyor. Ben videoyu durdurayım. Sonra gelirim. Hadi.
Evet, gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl olmuş. Tabi kalitesi düşük haliyle, evet, shake'lerimiz eklenmiş. Watermark harika. Yani yavaşlatma da tam ayarında. Yani gösterdiğimiz her şey olmuş.
Umarım videomuzu en azından anlamışsınızdır bu kötü sese rağmen. Sorularınız varsa aşağıdaki yorumlar kısmına yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Videomuzu beğenin, arkadaşlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.